Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün bir kelebek, tavuk kelebekten fırında ee, şey yapacağım, kızartma yapacağım. Yani fırında pişireceğim, mangal gibi aynı. Arkadaşlar kanallarımız diğer Anadolu'da Hayat'la Şentv kanallarımız kapandı biliyorsunuz. Onları E, kapandığı için yeni kanallar açtım. Aboneye ve izlemeye, desteğe ihtiyacımız var. E, şimdi kelebeğimizin tuzunu attım. Şöyle biberini atıyorum arkadaşlar. Kırmızı biber. Hemen arkasından toz kırmızı biberimizi atalım yine. Hemen arkasından arkadaşlar karabiberimizden de atalım biraz. Çok da acılı yapmak istemiyorum. Hemen arkasından kimyonumuzu atalım arkadaşlar. Şöyle. Kimyon biraz fazla olursa iyi olur. Evet, şöyle arkadaşlar. Hemen bir tane bir de yağını dökelim arkadaşlar şöyle. Olmazsa olmazlardan kendi Toros Dağları'nın zirvesinden, yaylalarımızdan topladığımız kekik. Orijinal dağ kekiği arkadaşlar. Bu, bu tamamen kendi kekiğimiz. Bunu da atalım şöyle. Bunu güzel harmanlayacağız. Birbirine yedireceğim arkadaşlar bunu. Evimiz biraz kalabalık bugün. Ondan dolayı biraz fazla yapıyorum. Betül, Mustafa'lar var. Köyde Hayat kanalının Betül'ü Mustafa'sı var. Ondan dolayı biraz fazla yapacağım. Şimdi güzel yedireceğim malzemelerini. Birinci tepsimizi dizdim. Güzel oldu şöyle. Şimdi ikinci tepsimize geçeceğim arkadaşlar. Bu hazır.
İkinci tepsimizi şöyle koyalım. Mangal ihtiyaçlarımızı arkadaşlar evde gideriyoruz. Bu evlerde daha nerede maalesef mangal olmadığı için şimdi biz burada yapıyoruz böyle. Fırınlarda özlemimizi gideriyoruz. Havalar da artık Konya'da soğumaya başladı. Evet, uzunca bir video yapılıyor. Yapıyorum. Arkadaşlar, kanallarımız yeni olduğu için izlenmeye ihtiyacımız var. Abonelere ihtiyacımız var. Abone olarak destek verin arkadaşlar tekrar. Evet, bu da tamam. Şimdi fırınımızı açacağız. Fırınımızı ısıttıktan sonra iki yüz elli derece ısıttıktan sonra iki yüz derece ile fırına koyacağım ben bunu. Fırında pişmeye bırakacağız arkadaşlar. Maşallah çok güzel oldu. Nar gibi fırında da kızartacağım ben bunu güzelce ne. Hiç mangalı aratmayacak. Güzel bir tatta, güzel bir lezzetle İnşallah misafirlerimize de sunacağız bu arada tabii. Arkadaşlar sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani mangala, pikniğe şura buraya gidemiyorsanız yapabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Maşallah. Çok güzel görüntüsü var. Çok güzel de inşallah nar gibi de fırında kızartacağım. Fırınımızı açtım bu arada. Evet. Pikniği aratmaz. Evde de fırında çok güzel bir mangal keyfi yapabilirsiniz bu şekilde. Evet, fırınımızı açtık. iki yüz elli derece ısınmak için açtık arkadaşlar şöyle. Isındıktan sonra tepsilerimi fırına süreceğim. Evet arkadaşlar.
Birinci tepsimizi koyduk. İkinciyi de piştikten sonra ikinciyi koyacağım. Arkadaşlar biberimizde soğanımızı, yeşil biber, kapya biber ve soğanımızı da hazırladım. Bunlar da pişecek inşallah fırında. Böyle. Fırının içinde pişmeye devam ediyor tepsimizin biri de.
Peki senin kimliğin nerede?
Arkadaşlar evet bage, e, tavuk kelebek yaptık fırında, bitirdik. Yeme aşamasına kadar getirdim. Sofraya da güzel yerleştirdim. Hakkınızı helal edin. Bizlere de afiyet olsun. Ab- abone olmayan arkadaşlarımız abone olarak ve izlemeyle devam ettirmelerini isterim. Çünkü kanallarım kapandı. Yeni kanallar açtım. Desteğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka bir içerikte, başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Seyirde kalın.